Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın arkadaşlar üçgende alan kısmının arkadaşlar tespitiyle karşı karşıyayız. Hemen bir numaralı sorumuzla başlayalım canlar. Arkadaşlar on üç santimetre verilmiş, on iki santimetre verilmiş, on beş santimetre verilmiş bakın. A H B C dik olarak verilmiş. Alan A B C nedir? Özel üçgenlerimizi kullanacağız canlar burada. Neyimiz vardı hatırlarsanız? on üç on iki ise arkadaşlar B H'ımızın beş santimetre olduğunu. on beş on iki ise arkadaşlar beşin üç katı, dördün üç katı. O halde arkadaşlar burası da üçün üç katından ne olmuş olacaktır? dokuz santimetre olduğunu. O halde B C kenarımızın arkadaşlar beş artı dokuzdan on dört olduğunu ve alanımızın ise üçgenin alanının ise taban çarpı yükseklik bölü ikiden on dört çarpı on iki bölü ikiden seksen dört santimetre kare olduğunu çok rahat söyleyebiliriz diyorum. Geçelim iki numaralı sorumuza canlar. iki numaralı sorumuzda neyimiz var? <clears throat> Yine özel üçgenlerimiz var. Dikkat edin dört kök iki dört kök iki. Demek ki yani bu üçgen nedir? Bir kırk beş kırk beş doksan özel üçgeni. O halde doksanın karşısında ne olacaktır? Kök iki katı. Kök iki katından hemen sekiz olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. altı sekiz on üçgeninden de arkadaşlar hipotenüsümüzün on olduğunu söylüyoruz bakın. Ama benden alanları istiyor hocam. O zaman ne yapıyoruz? Hemen dik kenarlar çarpımının yarısı dik üçgen. Bakın turuncu üçgenimiz artı yeşil üçgenimiz altı çarpı sekiz bölü iki. Buradan arkadaşlar bölü ikiler gitti. Ve burada da arkadaşlar şöyle dört dedik. yirmi dört artı on altı sizlerden istenen kırk yanıtını vermiş olacaktır. Geçelim üç numaralı sorumuza. Dikten dik gelmiş arkadaşlar. O halde ne var burada? Bir Öklit bağıntısı vardır diyoruz. Öklit bağıntısında arkadaşlar düşünecek olursak burada hangisi vardır dersem şunu diyeceksiniz. H kare eşittir P çarpı K. Yani altının karesi dört ile H C'nin çarpımıdır. O halde H C'miz ne olmuş olacaktır? dokuz. Dik üçgende alan dik kenarlar çarpımının yarısıdır. O halde yanıtımız yirmi yedi santimetre kare olarak gelmiş olacaktır. Geçelim dört numaralı sorumuza canlar. Bir dar açılı üçgende bir üçgenin alanı sadece bir kenarına ait değil, diğer kenarlarına ait aynı yöntemle bulunur. Yani B C kenarımız arkadaşlar on beş, A C kenarımız on sekiz, A D kenarımız arkadaşlar bakın on iki, B E X. Şimdi B C'ye ait yüksekliğim arkadaşlar ne? Dikkat ederseniz on iki. O zaman on beş çarpı on iki bölü iki alan A B C'yi verirken aynı alan A B C on sekiz çarpı x bölü ikidir. Dolayısıyla da burada bölü ikileri gönderdiğimiz zaman x'imiz arkadaşlar on santimetre olarak bulunmuş olacaktır. Geçelim beş numaralı sorumuza. sekiz santimetre, altı santimetre, iki santimetre, üç santimetre verilmiş. O halde arkadaşlar burası A B'miz altı santimetredir. A C'miz ise sekiz santimetredir. iki santimetre, üç santimetre olarak verilmiş bakın. Sizlerden alan A B C isteniyor. Ne yapacaksınız canlar? Büyük üçgenin yüksekliği belli değil hocam. Ee, canlar dikkat ederseniz A E'yi çektiğiniz zaman E'den gelen yükseklikler belli. Tabanlar da belli. O zaman şu üçgenin alanı altı çarpı iki bölü ikiden altı. Bu üçgenin alanı üç çarpı sekiz bölü ikiden on iki. Toplamı ise arkadaşlar on sekiz olmuş olacaktır diyorum. Geçelim altı numaralı sorumuza. beş, on üç ne üçgeni vardır? on iki. Bakın on ikiyi koyuyoruz. Arkasından kırk beş, kırk beş, doksandan dolayı arkadaşlar B C kenarımız da on iki olmuş olacaktır. on ikiden beş çıkınca bu tarafa ne kalacaktır? yedi. O zaman bakın geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgende arkadaşlar taban yedi. Yüksekliğim ise dışarıdan gelir on iki. O halde arkadaşlar bu alan on iki çarpı yedi bölü ikiden kırk iki santimetre kare olduğunu çok rahat söyleyebiliriz diyoruz. Geçelim yedi numaralı sorumuza. Efendim on iki santimetre verilmiş, on dört santimetre verilmiş, otuz derece verilmiş, alan A D C isteniyor. Hemen otuzu görünce geometride ne yapıyoruz canlar? Karşısına dikimi indiriyoruz. Dikimi indirince doksanın karşısı on dört ise otuzun karşısı ne olacaktır? yedi. O zaman bu üçgenin alanı ne olur dersem on iki çarpı yedi bölü ikiden yine kırk iki santimetre kare olduğunu söyleyebiliriz. Geçelim bir sonraki sorumuza arkadaşlar. sekiz numaralı sorumuz. Ne var sekiz numaralı sorumuzda? Canlar A B'miz on santimetre, A C'miz yirmi bir santimetre, B A C dar açı. Bakın A açısının dar açı olduğunu söylüyor. Ve seksen dört olarak veriyor arkadaşlar. Alanımızda x'imiz nedir deniyor. Arkadaşlar şimdi seksen dört onun mu katıdır, yirmi birin mi katıdır? yirmi birin hocam. O halde hemen yirmi bire ait yüksekliğimizi çiziyoruz ve h diyoruz. yirmi bir çarpı h bölü iki. Sizlere seksen dördü verirse yirmi bire böldüğünüz zaman burası dört. H eşittir sekiz yanıtını vermiş olur musunuz? on sekiz altı olacaktır. Bu tarafımızda arkadaşlar on beş kalacaktır. sekiz on beş on yediden de yanıtımızın on yedi olduğunu çok rahat söyleyebiliriz diyoruz. Geçelim dokuz numaralı sorumuza. Efendim ÖSYM'nin son yıllarda sevdiği soru tarzlarından bir tanesi. Efendim ne diyor? A D, D H eşit dörder santimetre, B H'ımız üç santimetre. Boyalı üçgenlerin alanları birbirine eşit olduğuna göre A C X kaç santimetredir? Ne yapıyoruz? Boyalı üçgenlerin alanları eşitse arkadaşlar hemen şu üçgenin alanı üç çarpı sekiz bölü ikiden on iki olduğunu söyleyebilir miyiz? Demek ki mavinin de alanı arkadaşlar on ikiymiş. E, mavinin alanı da dört çarpı H C bölü ikiden dersek H C'mizin altı olduğunu söyler miyiz? O zaman bizden istenen bakın x'i bulmamız için şu büyük dik üçgen. Dik üçgenimizin kenarları altı, sekiz, hipotenüs yani x'imiz ne olacaktır? on yanıtını vermiş olacağız. Geçelim sıradaki sorumuza arkadaşlar. Bir ikizkenar üçgen. Gene alanımızı vermiş yüz altmış sekiz. Arkadaşlar yüksek e, tabanımız, taban kenarımız ikizkenar üçgenin taban kenarı on dört santimetre olarak verilmiş ve ikizkenar üçgenin çevresi isteniyor. Yapacağımız şey nedir? Hemen bu kenara ait yüksekliğimizi bulmak. Hemen h diyorum. on dört çarpı h bölü iki. O da eşittir arkadaşlar yüz altmış sekiz ise buradan h'ımızın yirmi dört santimetre olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Peki tabana indirilen dikme ikizkenar üçgende neydi? Yaki oluşturuyordu arkadaşlar. Yani kenar ortay, açı ortay ve ikizkenarlık. Dolayısıyla da yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeninden hemen yirmi beşlerimizi koyuyoruz. Arkasından çevremiz isteniyor. iki tane yirmi beş artı on dörtten sizlerden istenen yanıtın altmış dört olduğunu çok rahat söyleyebiliyoruz diyoruz. Geçelim on bir numaralı sorumuza canlar. Bir ikizkenar üçgen yine. Hemen kenarlar verilmiş. O halde arkadaşlar tabana indiriyorum yakimizi. Yakimiz tabanı ne yapacak? kırk santimetre bakın. İki eşit parçaya bölecek. yirmiye sekiz olarak. E peki o zaman arkadaşlar sekiz, on yedi ne üçgenimiz vardı? on beş. O halde bu üçgenimizin alanı on iki çarpı on beş bölü ikiden yanıtınız doksan santimetre kare olmuş olacaktır.
Geçelim on iki numaralı sorumuza. Canlar on iki numaralı sorumuzda ise otuz derece verilmiş, doksan derece verilmiş, otuz derece verilmiş ve sizlere iki santimetre verilerek boyalı bölgenin alanı isteniyor. Ne yapacaksınız canlar? Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen dereceden şu beyaz bölgedeki açımızın otuz derece olduğunu söylersiniz. O halde bu üçgen otuz altmış doksan üçgeni oluşur. Hemen otuz altmış doksan üçgeninde altmışın karşısı kök üç katından iki kök üç, doksanın karşısı ise iki katından dört santimetre olduğunu söylersiniz. Arkadaşlar B C kenarımız sekiz ise otuzun karşısı ne olacaktır? dört, altmışın karşısı ne olacaktır? dört kök üç. O halde arkadaşlar büyük üçgenimizin alanı dört çarpı dört kök üç bölü iki. Küçük üçgenimizin alanı iki çarpı iki kök üç bölü iki. O zaman boyalı bölgenin alanı bunların arasındaki farktır. O halde yukarısı sekiz kök üç. Diğer taraf ise arkadaşlar iki kök üç. sekiz kök üçten siz iki kök üçü çıkardığınız zaman altı kök üç sizlerden istenen yanıt olacaktır. Ve canlar bugünkü testimizin sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşçakalın.